Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Erdoğan Gülcü. Bugün sizlere dört adet kitap önerisinde bulunacağım. Bu kitaplardan bir tanesi Franz Kafka'ya ait. Franz Kafka'dan Dava kitabı. Şöyle daha yakından göstereyim. Franz Kafka'nın Dava kitabı. Bu kitap hani okuduğunuzda size gerçekten çok şey katacak bir kitap. Franz Kafka'dan Dava. Okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu birinci kitabımdı. Okumayı tavsiye ettim. İkinci kitabım Victor Hugo'dan Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Bu da cidden size çok şey katacak bir kitap. Bunu da okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi Victor Hugo, Franz Kafka olur da yerli bir yazar olmazsa olur mu? Olmaz. Hani kendi memleketimizden de çıkan yazarlardan, büyüklerimizden örnek vermek lazım. Sürekli yabancı yazarlara ilgi alaka olması taraftarı değilim. Hani yerli yazarlarımızın da okunması, takip edilmesi, örnek alınması taraftarıyım. Bunların başında gelebilecek büyüklerimizden İlber Ortaylı var. İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır adlı eserini şöyle. Bu kitaba biraz değinmek isterim içeriğine. Bu kitabın içeriğinde dinlenmesi gereken müzikler, izlenmesi gereken filmler, gezilmesi, görülmesi gereken ve İlber hocamızın hayatından bizlere aktarabileceği deneyimler, bilgiler ve öğütler mevcut. Yani bunu okumayan çok şey kaybeder açıkçası. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum. Bunun dışında da üniversite yıllarımdan tanımış olduğum Fehmi Koçak kardeşimin yazmış olduğu kendi kaleminden, kendi hayat birikimlerini, duygusal, düşüncesel birikimlerini yazmış olduğu bir kitap yazdı kıymetli kardeşim. Ve ilk kitabını da ben aldım. İlk kitabı, ilk basım, ilk seri, yani ilk çıkan kitap bana ait şu an, ben aldım. İmzalatmaya fırsatım olmadı. Nasip olursa İstanbul'a gidip bir gün bir kahve içtiğimizde bu kitabından imzalatmak isterim. Onu da sizlere aktarmak isterim, göstermek isterim, tavsiye etmek isterim. Bir Derviş Misali adlı kitabıyla Fehmi Koçak kardeşimin yazmış olduğu bir şiir kitabı. Bunun içinden de size bir adet şiir okumak isterim.
Aşkın ilk hali vav olsa gerek. Vav gibi kaderine boyun eğerek. İşte budur gerçek aşk, gerçek sevmek. Kimseyi hakir görmeden kaderine eğilmek. Kıymetli kardeşim çok güzel yazmış. Eline, emeğine, kalemine sağlık. Umarım iyi yerlerde de olmanı, yani iyi yerlerde de olmanı, iyi yerlere de gelmeni beklerim. Nasip olursa ben de bir kitap yazmak isterim. Fırsat bulup da yazabilirsek eğer. Kardeşimin eline, emeğine sağlık. Bir derviş misali Fehmi Koçak'tan. Bunu da sizlere göstereyim. Kitap serisi, kitap önerisi videom bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Saygı ve hürmetlerimle Erdoğan Gülcü. Buradan da Fehmi kardeşime selam gönderiyorum. Sağlıcakla kalın.